Evet, merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim. Yine bir İstanbul trafiğinde. Ya İstanbul trafiği de bize işte en azından bu videoları çekme şansı veriyor. Tıkanıyor çünkü ikide bir. İyi bir şey, bu da iyi bir şey. Yani artık herhalde bu krizler vesaireler bize her ne olursa olsun polyanacılığı öğretiyor ya. Bir iyilik, bir şey, bir güzellik çıkarmaya çalışıyoruz yani. İşte trafikte kaldım. Gideceğim yere aşağı yukarı bir saat var. İnşallah yetişirim. Gideceğim yol da yani aşağı yukarı 10-15 kilometre bir yol. En azından video dolduruyoruz. Şanslıyız. Trafik olmasa bu videoları da dolduramayacağız. <laughs> Öyle bakalım meseleye. Yani güleriz ağlanacak halimize. Şimdi bir önceki videoda soru sordum. Deprem toplanma alanlarının lojistiği ne olacak? Yani düşünün şu an deprem oldu. İşte tespit edilen yere gidiyorsunuz. Ya böyle şeyler var, istatistikçiler falan var televizyonda. Bunlar gazeteci de olabiliyor. Bunlar bürokrat da olabiliyor garip bir şekilde. Ya bürokratın istatistikçisi olur mu? Hele yönetim kendisindeyken olur mu? Kardeşim kazanmışsın işte, yap ne yapacaksan yap ya. Vallahi var ya bak, yemin ediyorum. Bana kızacaksınız belki ama ben bu siyasilere çok fazla suç bulamıyorum ya. Biz teknokratlara, bürokratlara bu anlamda yani inanılır gibi değil. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Neticede siyaset erki siyaseti yönetiyor, basın tanıtıyor. Bürokrasi de işi yönetiyor, teknokratik olarak yönetiyor. Şimdi ele alalım. İstanbul'un deprem toplanma alanları dedik. Şimdi her evin yürünebilir mesafesinin etrafında boş bir alana deprem toplanma alanı deniyor. Bakın bu alanlar <clears throat> devletin malı olmak zorunda değil. Çünkü afet anında her şey devletin, her şey hepimizin zaten. Dolayısıyla işte deprem toplanma alanlarına AVM yaptılar, bilmem ne yaptılar falan. Bak bunlar boş laftır. Gerçek lafı size söyleyeyim. Gerçek laf şudur. Deprem toplanma alanımız var mı? Var. Tespit etmiş var. Peki deprem toplanma alanımızın suyu var mı? Tuvaleti var mı? Battaniyesi var mı? Geçici bir beslenme, en asgari şartta bir gıda, bir sıvı beslenme, katı beslenme şeyleri var mı? Çocuklar için, hamile kadınlar için yeterli önlem alındı mı? Deprem toplanma alanına gidecek olan insanın profili belli mi? Engelli mi? Yaşlı mı? Çocuk mu? Kadın, hamile, hasta, şeker hastası.
Romatizma hastası, kanser hastası, bunlar yapıldı mı? İstatistik yapacaksanız buna yapın ya. İstatistik yapacaksak buna yapacağız. Şimdi deprem toplanma alanlarında asgari tuvaletin olması gerekiyor arkadaşım. Tuvalet ve su. Sana sesleniyorum bürokrat arkadaşım. Sana sesleniyorum. Duyuyorsun, anlıyorsun. Bunu da dinliyorsun. Biliyorum. Deprem toplanma alanlarına su çekeceksin. Tuvalet imkanı sağlayacaksın. Başka bir yolu yok bu işin. Telef olacağız, ölüp gideceğiz ya. Hadi diyelim hayatta kalanlar, zaten öleceğiz de. Hayatta kalanlar bari tuvaletini yapabilsin ya. Ya görmediniz mi Maraş'ta yaşananı? Daha şurada bir sene olmadı daha ya. 1,5 sene üzerinden gidiyoruz. Peki. Birincisi bu deprem toplanma alanları. Hadi diyelim deprem toplanma alanlarına gittik ve toplanabildik. Bu toplandığımız yerden sonra şimdi dağılacağız, tahliye olacağız. Şehri terk edeceğiz. Yani şehrin dışına çıkacağız. Yan şehirlere gideceğiz, memleketlerimize gideceğiz vesaire. Şimdi ben Trabzonluyum. Memleketime nasıl gidebilirim? Kardeşim nasıl gideceğim? Şimdi arabalarla gideceksem tahminen bu şehirde, önceden öyleydi hatırlıyorum. Bundan 20 sene önce 15 bin tane elektrik direği vardı. Şöyle büyük, geçerken bakın Allah aşkına. Elektrik direklerimiz vardır. Aydınlatma direkleri devasa büyük. Bu aydınlatma direklerinin içinde böyle devasa demirler var. 20'lik, 18'lik, 24'lük neyse. Bu demirleri, bu direklerin bir tanesi yola düşse sen arabanla geçemezsin. Bu direkler kontrol edildi mi? Viyadükler. Viyadüklerin kontrolleri yapıldı mı? Soruyorum. Viyadüklerin kontrolleri, deprem testleri, denetimleri ve güçlendirmeleri ne zaman yapıldı? Bir bürokrat, eski bir kamu çalışanı olarak da bunu soruyorum. Şu anda da bir aile babası olarak soruyorum. Gerçek sorulması gerekli olan sorular bunlar arkadaşlar. Bir, deprem toplanma alanları ne durumda? Allah aşkına sorun bunları ya. İkincisi, tahliye koridorlarımız açık mı? Tahliye yollarımız. Kim bizi tahliye edecek abi? Tekrar ediyorum. Bir de şu var tabii, daha da acayip bir soru sorayım ben size. Deprem tahliye planımız var mı acaba ya? Deprem olursa bir tahliye planımız var mı? Varsa Allah aşkına biri göstersin. Sürekli hatırlatarak gideceğim. Deprem tahliye alt koridorlarımız açık olacak mı? Deprem toplanma alanlarımız var mı? Yeterli lojistik imkanları var mı onların? Ve tahliye planımız var mı? Deprem tahliye planı. Şimdi dördüncüsü, üçüncü pardon, geliyoruz. Bakın deprem 3 aşamalı. Deprem öncesi, deprem anı, deprem sonrası. Deprem öncesi yapılması gereken şeylerden bahsediyoruz. Peki deprem anında Kim insanları sevk ve idare edecek? Panik anında birileri şu anda eğitim alıyor olması lazım. Bakın arkadaşlar, 18 milyon insandan bahsediyoruz. Öyle 100-200 kişiden falan değil yani. 18 milyon insanı birileri örgütlü bir şekilde deprem olduğu an bir noktaya gidecek, bir noktalara gidecekler. Onlar o panik anında insanları yönlendirecekler. Yoksa vallahi felaket bir durum oluşacak. Yönlenemeyen, sevk edilemeyen. Daha sonra ne gördük? Yardımlar, deprem lojistiği, yani yardım lojistiği. Biz Maraş depreminde ne gördük? Bir dünya böyle teslim edilememiş mallar vesaireler, değil mi? Çalınan, yağmalanmaya çalışılan, bir yandan askerimiz, polisimiz elinden geleni yaparken. Bakın o yüzden üçüncü ve en önemli konu deprem lojistiği. Yani şu şehrin ekmeğini nasıl vereceksiniz ya? 18 milyon insana ekmek nasıl vereceksiniz? Yani 1 milyonu öleceği düşünüyor. 1 milyon. Ne demek ya? Bir de ona gelelim. Dördüncüsü. Arkadaş ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışırken 2005, 2006, 7, 8'li yıllarda o zaman 99 öncesi yönetmeliğimiz yanlış olduğu için yönetmeliğimizin bu yanlışlığından dolayı o yönetmeliğe tabi olan binaların özellikle eski olanlarının <coughs> yıkılacağı düşünülüyordu. Ya arkadaş 97, 2024 neredeyse 30 yıl geçti. Ya o bir binanın ömrü zaten 50 yıl. Değil mi? Betonun ömrü 50 yıldır. Bakın bazı yabancı ülkelerde 48 yaşından büyük binaların yeterli güçlendirme lisansları yoksa, güçlü değillerse satışa ehliyetleri yoktur. Şimdi ben bürokratken, yani çalışıyorken, memurken bu rakam 900 bindi. Şimdi İstanbul'da bunların yeni binaların dönüşüm oranının çok az olduğunu görüyoruz. Bu durumda bu 900 bin bina hala duruyorsa, bunlar 30 yılda yaşlandıysa, geçen yine paylaştım LinkedIn'da, 114 yani orta ağır hasarlı binalarla 60 bin bina civarındaydı. Yüksek hasarlı binalar, yani ağır ve yüksek hasar şeyli binalar, orta hasarlı binalarla birlikte olacağı için onlar da şu anda yani bu yaştan dolayı yüksek hasarlı binaya evrildiğine göre aşağı yukarı 125 bin bina çökecek. Şimdi İstanbul'da bir düşünün bakalım 125 bin binada kaç kişi yaşar? Hadi bakalım.
Şimdi oturduğunuz binadan eski, özellikle 30 yıl, 40 yıl, 50 yıllık. Bakın tekrar ediyorum. 99 depremi olduğu zaman tam bu yana geçen 25 sene, ondan önceki zaten binalar yaşlıydı. Bugün o binalar 65 yaşında, 50 yaşında. Ya zaten yanlış yapılmış binalar. Çok tehlikeli. Dolayısıyla bizim 125 bin binanın yıkılması bekleniyor. Yassı kadayıf olması bekleniyor. Ben demiyorum, resmi rakamlar bunlar işte. Gidin bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi, AFAD yayınladıkları haritalar, rakamlar. Bak çok basit bir şey yapın ha. PDF'leri alın, ChatGPT'ye yükleyin, yapay zeka. Kaç ölü çıkacak buradan diye sorun. O size ilgili sayfayı, paragrafı gösterecek zaten. Dolayısıyla bu kadar büyük bir ölümün beklendiği yerde tabii şimdi biz hatırlıyorum Japon JICA Akademisi'nin başkanı Sayın Katota vardı, yani mühendislerin başı. Ya diyordu öleceksiniz, çok rahatsınız. Diyordum ya biz ölünce cennete gideceğiz yani. Biz yani afetlerde ölen biz de bir itikata göre cennet şehit sayılır. Öteki dünyanın Japon'u da biziz. Yok arkadaş, çok öyle olmuyor. Bakın çoluk çocuk sahibiyiz. Buradan ricam herkese. Doğru soruları soralım bürokratlara ya. Çok basit. Bırak hikaye anlatmayı ya. Bırak bana istatistiksel bilgi vermeyi televizyonlarda. Allı şanlı cümleler etmeyi. Bir, deprem toplanma alanlarımdan musluğum hazır mı? Tuvaletim hazır mı? Suyum hazır mı? Battaniyem hazır mı? Yiyeceğim içeceğim hazır mı? Ya 10 gün beni bakacaksın orada ya en fazla. 3-5 gün bakacaksın. Eğer hasarı yoksa evime döneceğim zaten 2-3 gün içerisinde. Bakılacak evinde problem var mı? Yoksa evine dönecek. Varsa yeni yerleşme olana kadar, konteyner evler olana kadar orada kalacağım. Ha bir de o var, konteyner ev. Ona da geleceğiz. İkinci ne dedik? Tahliye koridorlarımız açık mı? Yani tahliye. Şehrin tahliye planları hazır mı? Ya nasıl çıkacağız bu şehirden arkadaş? Deprem oldu ya. Bir yere gidemiyoruz yani. Trafik mırafik oluyor. Binalarımızın yıkım sayıları. Şimdi ve binaların bu anlamda depreme yönelik hazırlıkları, güçlendirmeleri vesaireler. Verilen rakamlar çok komik. Ya bir tane kamu kurumu açıklama yapıyor. 12 tane ev dönüştürmüş. 100 tane dönüştürmüş. Ya ne anlatıyorsun arkadaşım? 1 milyon insan etkilenecek diyoruz ya. 125 bin bina. Bağımsız birim değil. Bağımsız birim içindeki daire. Ortalama 10 daire olursa 1.1 milyon konut yapılması lazım. Konut. Konut ya. 1.1 milyon konut. Ölecek ya vatandaşımız. Anayasal hak. Bundan daha büyüğü yok. Ve benim burada gördüğüm birinci en önemli.
Yer. Şimdi AFAD deprem anında AFAD bakacak. Çevre Şehircilik Bakanlığı yasaları çıkarıyor. Üst perdeden finansman hazırlıyor. Valilik de korumayı yapıyor. Ya belediye de sen de bir zahmet yap ya. Bir şey yap yani, bir görelim ya, bir şey yap. Bir depreme yönelik bir şey yap. Başkanınıza layık olun azıcık ya. Bürokratlar. Başkanlarınıza layık olun. Bu dört ana başlığı lütfen bu bürokrat arkadaşlara soralım. Nedir? Ne yaptın? Ne yaptın ya? Bize anlat. Ne yaptın? Anlat. Çünkü siyasette laf çoktur. Tatbikatta laf azdır. Yaptım mı yapmadım mı? Evet, hayır. Bu kadar basit.